Bir bakışım yeterdi eğer adam olsaydın. Şimdi yüreğindeki yangınla bir bakışın için canım feda diyorsun. Hasta mısın sen? Bana kul hakkından bahsetme. Aynaya baktığında kul diye ne gördüğünü söyle. İşine geldiğinde kul, zevke sefaya düştüğünde pul olursan eğer, neye niçin kıymet vereceğim onu söyle. Bir daha izin yok sen gibilere bu yürekte. Sana sevdim diyen dilime yazık. Bir daha söz söylemez sana bu dilim. Aşkını atan kalbime yazık. Beklemek yok gideni. Sana ayırdığım zamana yazık. Olduğun hiçbir yere gelmez bu beden. Seninle buluştuğum mekana yazık, mekana yazık, mekana yazık. Unuttuysan gel hatırlatayım yaptıklarını. Dirhem dirhem kin akıyordu yüzünden. Oysa benim yaş akarken gözümden. Pişmansan diz çök aşkımın önünde. Küçülürsen sakın, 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 sakın üzülme. Bir tek kelime söylemedim kimseye. Bir şerefsizi mi sevmişsin demesinler diye. Gitmek çözüm olsaydı aklın bende kalmazdı. Hala beni arıyorsun değil mi? Bırak kendini kalbinin pusulasına, aşkının kıblesine çevirsin seni. Beni bir tek orada bulursun sevgili.